Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hepimizi ilgilendiren çok özel bir konudan bahsedeceğiz. Bilinçaltımızın gücü ve kuantum düşünce. Bazen neden aynı hataları tekrar ettiğimizi, neden bazı alışkanlıklarımızı değiştiremediğimizi merak ederiz. İşte bunun arkasında gizli bir güç var. Bilinçaltı. Bu videoda bilinçaltının nasıl çalıştığını, kuantum düşüncenin bize sunduğu bakış açısını, bilinçaltını programlamanın yollarını ve bunları günlük hayatta nasıl uygulayabileceğinizi öğreneceksiniz. Eğer gerçekten hayatınızda değişim yaratmak istiyorsanız sonuna kadar izleyin. Çünkü bu bilgiler ufkunuzu açacak. Bilinçli aklımız şu an bu videoyu izleyen taraf. Ama bilinçaltı perde arkasında çalışan devasa bir bilgisayar gibi. Örneğin araba kullanmayı ilk öğrendiğimizde her şeye dikkat ederiz. Ama zamanla otomatikleşir. İşte bu otomatik pilot bilinçaltıdır. Hayatımızın yüzde doksanı bilinçaltı alışkanlıklarla yönetiliyor. Sabah kalkıp aynı rutinleri yapmak, belli insanlara çekilmek, hatta kararlarımızı verirken neden bilmiyorum ama içimden böyle geliyor dememiz bilinçaltının işidir. Psikolojide Unconscious Thought Theory diye bir kavram var. Buna göre bilinçaltımız karmaşık kararları bazen bilinçli aklımızdan daha iyi veriyor. Kuantum tarafında ise şunu görüyoruz. Gözlem gerçekliği değiştiriyor. Yani hangi düşünceye odaklanırsak onu büyütüyoruz. Basit düşün. Zihninde sürekli olumsuz senaryolar canlandırırsan bilinçaltın buna inanır ve hayatında benzer deneyimler çoğalır. Ama olumlu düşüncelere odaklandığında bilinçaltı farklı yollar açar. Şimdi işin en kritik noktasına geldik. Bilinçaltını nasıl yeniden programlayabiliriz? bir. Görselleştirme. Hedefini olmuş gibi hayal et. Sporcular yarıştan önce bitiş çizgisinde kendilerini görürler. Sen de işinde, sağlığında veya ilişkinde aynı yöntemi kullanabilirsin. iki. Olumlamalar.
Kendi kendine söylediğin sözler bilinçaltına kazınır. Negatif cümleleri bırak. Pozitif cümlelerle kendini güçlendir. Ben değerliyim, hayatım doğru yolda ilerliyor. üç. Rutinler. Küçük alışkanlıklarla bilinçaltına sürekli mesaj gönder. Sabah beş dakikalık meditasyon, akşam uyumadan önce şükür listesi yazmak. Bunlar fark etmeden bilinçaltını yeniden şekillendirir. Peki bunları hayatımıza nasıl katabiliriz? Uyumadan önce iki dakika hayalini kur. Çünkü uyku öncesi bilinçaltı en açık halindedir. Günlük yaz. Bugün şunlardan dolayı mutluyum. Negatif düşünceyi fark et, bilinçli şekilde değiştir. Benim de iş görüşmeleri öncesi çok stres yaş- yaptığım bir dönem oldu. Her sabah ben kendimi doğru ifade edebilirim dedim. Birkaç hafta sonra daha rahat hissetmeye başladım. İşte bu bilinçaltını yeniden programlamanın gücüdür. Bilinçaltı güçlü ama sihirli değil. Sadece oturup hayal kurmak yetmez. Eylem de gerekiyor. Gerçekçi hedefler koy. Bir gecede milyoner olacağım demek yerine gelirimi bu yıl yüzde yirmi artıracağım gibi hedefler belirle. Böylece bilinçaltın adım adım ikna olur ve seni destekler. Özetle bilinçaltımız düşündüğümüzden çok daha güçlü. Biz farkında olsak da olmasak da hayatımızı şekillendiriyor. Eğer onu doğru yönlendirirsek daha mutlu, başarılı ve huzurlu bir yaşam kurabiliriz. Şimdi sana soruyorum. Bilinçaltını en çok hangi alanda kullanmak isterdin? Yorumlara yaz. Mutlaka okuyacağım. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.